Pro Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Mert, yanımda Mustafa var.
Merhaba arkadaşlar, ben de Mustafa.
Ee, evet, normal game atıyoruz T R sunucusunda.
Ben Kalista.
Ben de Xin Zhao zaten videoda görürüz. İlk olarak W açtım. Hem can doldururum hem saldırı hızı.
Aynen.
Oo, bizim Udyr ilk kanı almayı başarıyor.
Oo! Helal olsun. Ekko'da fuck me yazdı. <laughs> Kendisine sövdü.
Onlar gelmiyor. Bu kalırsın Udyr.
Diyor niye açmış? Q açmış.
Zaten ilk Q açmış.
Ay.
İki mid mi var karşıda?
Öyle gözüküyor herhalde.
Çok garip bir oyun olacak ama hadi hayırlısı.
Ya normal game'de oluyor böyle şey. Ranked'da olmuyor tabi de.
Aynen. Şuna güzel bir yardım gelirse iyi olur.
Ya ne ya?
Oo. Aslında güzel bir kalkan.
He, onların şey olması anladım, tamam. Çok iyi. Neredeyse canım full.
Aynen.
Ben o ilk minyonu kaçırmazsam ve Caitlyn var. Ya aşırı dürtecek Caitlyn.
Bir de menzili çok uzun ya onun.
Aynen, onun menzil sıkıntısı var ve Soraka çıktı.
Karşı jungle. Karşıda jungle yok. Boşuna attım galiba o totemi.
Oo. Aynen, iki mid yapıyorlar. Ya zaten bekledim ben böyle bir şey olacağını.
Aynen. Bir de iki oyundur üst üste e, benim ya internetim gidiyor ya drop yiyorum. Garip olaylar oluyor.
Aynen aynen. Ya interneti yeni bağlattığın için de olabilir yani.
Bu da olabilir. E, tarifeyi yenilettirdik sözleşmeyi. Bu arada bu ilk videomuz arkadaşlar. Desteklerseniz, abone olursanız seviniriz.
Aynen. Ya beğenirseniz destekleyin yani.
Aynen.
Beğenmezseniz zaten anlamı olmaz.
<laughs> O adam alırsa helal olsun. Buna çarpı atmayacağım. Canım gidecek biraz ama. Udyr nasıl? Nerede öldü? Allah Allah.
Şuna bir gank atabilirim aslında da fazla mı yüklenmiş? Yok. Şu an aslında iyi durumda. Gidip
Aslında biz de şu an çok iyi durumdayız.
geliyorum abi. Geldim. Salıyorum. Salacağım. Abi. Saldım. Sorry. Ya alamadı adam. Sanmıştım. E zin. Abi. Neyse bir şey yazmayacağım. Ben milyona vurdum. Olsun. Olur böyle hatalar. Hata, hatar yazdım ama olsun, adam anlamıştır. Bu arada Mustafa galiba odasına babaannesinden gank yedi. İlk olarak E yeteneğini geliştiriyorum. Daha fazla hasar oluyor. O skor aslında Ekko'da kalsa güzel olabilirdi ama ya biraz e, kötü oynadım orada.
Oh be. Aynen.
Gank mi yedin?
Aynen. Güzel gank attı babaannem.
Üst alt koridora aslında gelebilirim.
Alt koridora gelebilirsin aynen.
Aynen. Şunu hızlıca şöyle alayım. Bir base atıp gelirim.
Ben minyon konusunda sıkıntı yaşıyorum.
Mid'e de gitmem gerek.
Tamam sen de. Ben bu Kalista ile oynarken hep minyon konusunda sıkıntı yaşıyorum. Zor minyon almam bir hero. Yani L B G. No no no. Of. Abi çok sersemletme yedim. İyi ki ölmedim.
Bunu da alsam yeter.
Bana geliyor da.
Nerede geliyor? Sıçra. <laughs> O nasıl sıçradı ya? Sen çık orada ölme de. Oo.
Ölmem ben. İnşallah. Lütfen ölmeyeyim.
Oh güzel. Adam burada mı?
Helal Anivia ya.
Nerede o adam? Kaçtı. O adama sıçraya atsam diyeceğim de. Fail olursa.
İşte.
Neyse adam şey.
Yakalarsınız, yakalarsınız ya. Şurada.
Değil mi?
Aynen o. Bak, bence girmeyin bak Mert.
Ben bunu şey orada, sonrası burada.
Sıçran varsa kullan.
Sıçram var ama
Ha, tamam tamam bir şey olmaz. O E'yi tutturamadı zaten.
aynen. E'yi tuttursa sıkıntı yaşayabilirdim. Buraya Ahri gelirse tek başına alırım büyük ihtimal.
E'yi tutturursa sıkıntı büyük.
Sen öldün mü?
Yok.
Ölmemiş.
Anivia çok iyi kurtardı beni. Yani mükemmel kurtardı.
Eko, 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 Eko geliyorum. Abi.
Tam tutuşturun son e,
Ben tutarım bir de.
bir saniye daha tutuştur kalsaydı ölüyordum. Anivia sıçratıp şifasını kullandı.
Senin orada adama doğru gitmem biraz hata oldu ama. Yine de ölmedim.
Sen öldün mü?
Yok, ben ölmedim. Ya şu an yani oyun o kadar da kötü durumda değil.
Ya bizim oyun iyi.
Yani. Ekko geldi. Bırakayım farm alsın.
Ben beş olursam onları da alabiliriz.
Karşının ormana gideyim, ormancı yok. Şu hemen kırmızıyı alıp Udyr'e gidebilirim.
Ben o kule altında var felaket bir stun yedim ki.
Dur için şöyle yapayım. Aa, adam var orada. Sen de kaçtı o. Aslında buradan bir beklerse. Bak. Ver aldık. Ben aldım.
Çok iyi, çok iyi. Böyle devam ya.
Yeah. <laughs>
iki sıfır gidiyorum.
Bunu alıp üste gideceğim ama.
Aslında bir şey değil mi? Buraya gelebilirsin.
Tamam. Şu şeyi alayım. Kırmızıyı alayım.
Buraya gelirsen bu adamları biz ezeriz.
Tamam.
Benim bir skor almam yetecek.
E yeteneğim yok ama alabileceğimize inanıyorum.
Yeteneğin yok mu?
Adam gördü beni. Aa, sıçra atabilirdim aslında ama.
Çok iyi.
Aldı, helal olsun.
Ee, tamam biz bunları ezeceğimizin kanıtını.
Evet arkadaşlar, bir, bir iki saniye kesinti olmuş olabilir. Ee, video altı aldı kendine. Kusura bakmayın, ben bunu render'da halledeceğim. Güzel.
Çok iyi. İşte bu.
Free score.
Aynen o şekilde.
Böyle iki üç tane de şey alayım. Minyon alayım.
Biz.
Gel. Ben alamıyorum. Neyse. <laughs>
Bu biraz zor yani, benden milyon çalmak kolay değil.
Ejder alabiliriz aslında, gel.
Tamam alalım.
Neyse şöyle yardım çarpayım.
Ya da yerleştirelim.
Onları da yok. Ekko geliyor. Güzel.
Orada yok, yok.
Benim manam yok. Çarp var.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben
Hani sen al.
ben bin beş yüz canda gömerim. Eyvah, Ekko mu? Ha.
Hı. Bende kaldı.
Oo. Şunu da alsak iyi olur aslında. Bedava görüş sağlayalım.
Girmeyelim hani ya.
Benim manam yok. Aslında var. Deneyebiliriz.
Mana, manam yok ama isterseniz girelim.
Deneyelim mi? Gel gel deneyelim. Soruki'ye odaklandım. Sıçrattı. Neyse.
Oo, bu bildiğin bize
Bedava sıçra aldık ya. Şey kaybetmedim. Kırmızı.
ya bedava sıçraya geç de yani Anivia bize girmeyin dedi bildiğin.
Aynen.
Kapıyı, kapıyı, kapıları, kapısını kapadı bize. Kapıyı.
Manam olsa mide gidip Ahri'yi alırdım ama. Buna, buna da ölmezsin inşallah.
Bizim sen neler yapıyorsun?
beş saniye şart da. Uf, canı doldu. <laughs> Oğlum ya, ne yaptım?
Abi ölmüyor.
Adam gibi canı doldurayım. Ben şöyle bir gezme gezgin çizme çıkayım. Daha rahat baskın atmak için. Yani üçte gidebilirim ama
Hocam ne? Ama yeter ya.
ölmezsiniz değil mi? Öldü. Yok.
Yapacak bir şey yok.
O adam alır, alırım ben onların ikisini de ya.
Aslında şu an alırsın. Mert acele et, o Libi'yi direkt alırsın. Çok iyi. Helal. Onu da alırsın. O asist geldi. Çok iyi oldu.
Hadi. beş, dört, üç, iki. altı da girelim. Güzel.
Helal sana ya. Helal sana.
Ama sana asist gelmedi.
Olsun. Zaten uzun durdu. Sıkıntı yok asistten.
Udyr kule de aldı. Durumlar bayağı iyi.
Tamam, biz botta iyiyiz. Udyr solo'da iyi. Arkadaşlar bu arada her gün bir video atmayı planlıyoruz.
Aynen, işimiz olmazsa.
Bizim için çok yorucu olacak. Ama yine de sizin için bunu yapalım dedik. İnşallah kanalımız da büyüyecek. Yavaş yavaş.
Onu alamaz yalnız. A ultisi var.
Hadi burada yok.
Geliyorum bota. Soruki'ye. Adam totemi var zaten.
Yakalanmaz.
Ha, totem var, totemi.
Aynen totem attı oraya.
L B geliyor.
Gelsin onu alalım o zaman. Dikkat et sen.
Adam beşinci seviye, ben alırım ki onu.
Velet X'in kampları yazmış. Ya sen takma onları da.
Ahri mi yazdı?
Aa. <laughs> Kim velet içsin kampladı. Ee, dostum yani
Çok iyi.
Ahri nerede? Ha? Yani kamplamak diye bir şey yoktur. Ee, gank atmak vardır ve bir jungle'ın işte e, gank atmaktır.
Aynen.
Yani hemen flame yapmaya gerek yok.
Gereksiz flame.
O sonrakiyi alırız aslında ya.
Soraka'yı aslında ben çok istiyorum şu an.
Direkt giriyorum.
Herhalde. Dur. Ben
Alırsam asist alaydım bari ya.
tamam aldım. Çok iyi. Ya çalacaktım. <laughs> Ya çalacağını da o yüzden yaptım yoksa.
O da var ama. Yok, o adamı kurtaramam.
Şu anda A D C olduğum için kill lazım. Ondan dolayı yoksa.
Güzel, aldım onu. Budur, yardım et kardeşim. Sağ ol. Abi. Onu aldım. Al abi onu. Güzel, aldım.
Ee, Caitlyn'in ultisi yok. Kullandı az önce. Şimdi ben kanasım şimdi dedim.
Hemen şöyle bir gün ateşi gideyim. Kaç para bu? dört yüz yetmiş beş. Bir pembe alsam iyi olabilir aslında.
Minyon farkından döndeyim.
Güzel güzel. Botta durumlar iyi.
Aynen botta durumları iyi.
Udyr de alıyor.
Buraya kim ışınlandı? Udyr. Geliyorum. Alırlar ama artık.
Ben gidip şu Yasuo'yu alayım ya.
Helal. Çok iyi ya abi. Ya tam oldu biliyor musun? Udyr'a baksana zaten adam yedi iki olmuş.
Adam eritiyor ya. Ben de gidip şu Yasuo'yu kessem güzel olabilir. İttiriyor mu adam? İttirirse keserim. Bu adam yok. Ben şurayı ittireyim o zaman.
Dikkat edin orada, ben burada Soraka'yı öldürmeye çalışacağım.
Tamam.
Çalışacağım.
Ha, şuradan geliyorum. Adam kaçacak buradan. O adam oradan kaçmayabilir diyeceğim de burada. Ha.
Maviyi alabilirler aslında ama. Evet, gitmeyeceğim.
Şu anda Caitlyn eğer
Mustafa ejder var. Ee, birini alıp ejder mi yapsak?
Ya buraya gelebilirsen aslında.
Geliyorum geliyorum.
Biz buradan kill çıkarırız ama bunlar beni alacak gibi duruyor.
Şuraya doğru kaç.
Hayır, tamam tamam.
Ben şuradan geliyorum. Eko ile geliyoruz. Alırız onların ikisini de. Tamam. Çok güzel.
Çok iyi. Ben buradan dolaşarak alayım. Alırız değil mi?
Alırız alırız. Güzel.
Çok iyi ya.
Ejder alalım.
Bu kadar. Ya bu kadar basit işler işte.
Tamam.
Ama orada Ekko ölebilir.
Bir ultisi var.
Çok iyi. Tamam.
Ejder'i de.
Tamam.
Yalnız karşı takım ejderi hiç totemlemiyor. Ha. Çarp atamadım, ejder eridi bildiğin.
LeBlanc'e zaten sinir olmuştum.
Nerede o?
O
Lan.
tamam, onu yavaşlatmak için yaptım.
Ben de soloya girip şunu alayım. Kule gitti ama.
Oradaki kuleyi gitti. Hatta ben buradaki kuleyi çıkartabilir miyim?
Ben tek alırım ya bunu. Şuradan yaparım. Çok rahat alırım.
Aslında sen o Deer de iyi oynuyordun.
Ya artık bir zaman sonra sıkmaya başlıyor. Adam burada mı? Kayboldu çünkü de. Yasuo'yu almak için sürekli soloya geliyorum. Adam soloda olmuyor. Neyse kırmızı alayım ben de. Şurayı da totemleyeyim. Kırmızı yok. Buradaki şey yok. Arkadan geliyor Mustafa. Ben almıyorum.
Kim geliyor arkadan?
Ben geliyorum.
Yavaş gelsin.
Ulti atmama gerek yoktu aslında ama.
Ben şu anda kuleyi hedefledim.
Al. Güzel aldık.
Evet, Yasuo geldi.
Aslında. O Yasuo neden kaçıyor ya? O seni alacak.
Alır ya, yapacak bir şey yok.
Nasıl aldı o seni ya? O adam kötü oynuyor.
Ya bak sana bir şey diyeyim.
Hmm.
Bak şu konudan yani Yasuo
Abi.
Of.
Bak. Yasuo Stick çıktı mı? Mert. Yasuo Stick çıktı mı? O P anladın.
Ha abi zor. O adamdan gelecek para zaten bir milyon parası ya da mavi parası. O kadar da değerli değil o adam. Ama adam zorluyor. Ben de bunu sen zorluyorsan alırım.
Adam ve benim arkamdan geldi. Sıkıntı orada zaten. Ben de totemsiz oynadım. Oradaki suç bende ama bir şey diyemem.
Yani o Ahri'ye giderim ama yok. Şunu alırım ben ya.
Hadi. Caitlyn var orada. Ama emin, evet o.
Oh. Manam yok.
Tamam ben geliyorum.
Altı ekleyeceğim.
Oo helal olsun. Ben burada saklanıp bu Caitlyn'e bir tuzak.
Manam yok ya. Ben ölmek istemiyorum ona. Bait atacağım. Bu oyunu ölmeden bitirmeye çalışacağım.
İnşallah. Burada.
Nerede?
Caitlyn geliyor o tarafa.
Aslında oyunun sonuna doğru bu sığınağı değiştirmeniz gerek ama yani sığınak değil, gezgin çizmesini, eğer Xin Zhao oynuyorsunuz.
Çok iyi.
Ama ben yetişmek için yine insanlara satmayacağım. G G diyelim. Ee, bedava bir oyun oldu arkadaşlar.
Bitti mi? Bitti.
Bitti. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, eğlendiyseniz ve videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Bir şey diyeceğim mi?
Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.